Herkese merhaba. Yine bir Eylül gününde sizlerle birlikteyiz. Şöyle bir açalım. Bakalım fincanımız bize neler söylüyor, telveler bize nasıl güzel pozitif enerjiler verecek. Bizimkisi sadece pozitif birbirimize enerji vermek, başka bir şey değil. Yoksa ki her şeyi Allah bilir. Geleceği de, başımıza gelecekleri de, her şeyi Allah bilir. Bir kadın bir yere, yani böyle birisine yaslanmış, sanki böyle bir taşa yaslanmış bir kadın var şurada. Fakat bu kadının önü çok açık maşallah, ne dua ediyorsa ne diliyorsa oluyor. Bakın şurada bir taşa yaslanmış, arkasında kendince güzel bir güç almış. Çok güzel bir şey var, güzel bir enerji var bu kadında. Bunun başına güzel şeyler gelecek ve siz de şahit olacaksınız. Neşeniz artmış, rahatlamışsınız. Belki böyle geçirdiğiniz e, sakin zaman size iyi gelmiş. E, belki de o kadın sizsiniz. Yani kadın ya da erkek ama sanki böyle bir kadın gibi. E, stresten uzak, eğlenceli zamanlar yaratmışsınız kendinize. Bu da size iyi gelmiş, çok da güzel olmuş. Rahatlamışsınız. Bir hayaliniz var, o hayaliniz gerçekleşecek. Her şeye rağmen bir hayaliniz var. Sanki böyle siz bile hayal ederken olmaz gibi düşünüyorsunuz. Fakat o hayaliniz gerçekleşecek. Bir mahkeme durumu mu var? Allah Allah. Birileri sizi böyle sizi zorlayacak. Ama sonuç sizin lehinize olacak. Ee, yani böyle büyük bir mesele de değil. Hani konunun mahkemeye taşınması sizi şaşırtıyor. Öyle çok büyük bir mesele de yok. Bazı insanlar vardır ya böyle tek uğraşıları artık bunlar neyle uğraşacaklarını bilemezler. Efendim durmadan her şeye dava açarlar, her şeyden şikayetçi olurlar, her şeyi böyle didiklerler. Olması gereken belki de böyle iki cümleyle halledilecek, konuşulacak şeyleri bile mahkemeye taşırlar. Sanki o mahkemeler e, böyle boş küçük şeylerle uğraşmak için konmuş oraya gibi mahkemeleri meşgul ederler ya. Öyle insanlardan biri galiba bu sizi bu şekilde bir sıkıntıya sokan birisi. Yani biraz uğraşacaksınız. Sizin yükselişiniz bazı insanları e, böyle bir e, rahatsız ediyor. Bunların bir kısmı size dost görünüyorlar. Ay, çok fazla kıskanılıyorsunuz siz. Ne kadar kıskanmıyorlar sizi. Çok kıskanılıyorsunuz.
Özellikle etrafınızda size dost görünen bir kadın. Aa, evet, size dost görünen bir kadın. Sırlarınızı böyle çok çabuk alıyor sizden. Sizin sırlarınızı alıyor. Ama başka bir topluma girince sizin bu sırlarınız onun sohbet konusu oluyor. İşte o da şöyle şöyle yapıyor. İşte onun da şöyle şeyi var. O da böyle böyle diye sohbet konusu. Hani öyle böyle böyle bir... Ay, bu kadın yordu beni. Ama sizden kolay sırlarınızı alan bir kadın var. Size dost görünüyor, yüzü gülüyor fakat sonra başka bir tarafta bunları anlatıyor. Yani çok da dost değil. Sizin bilginiz, tecrübeniz aslında birilerini rahatsız ediyor. Çalışkanlığınız mesela. Çalışkanlığınız kıskanılıyor. Belki de sizin bulunduğunuz toplumdan azıcık uzaklaşmanız gerekiyor. Bu toplumdan, bu toplum sizin, yani sürekli görüştüğünüz insanlar olabilir. Aynı mahalledesinizdir, aynı sokaktasınız, aynı iş yeri çevresindesiniz. Ama böyle siz bir şey yaparken ya o da yapılır mı deyip sizi böyle aman ne uğraşacağım diyenler vardır mesela. Ya da böyle şey vardır. Ay hayatta yapamam ben, hiç uğraşamam diyenler vardır ya. İşte o insanlardan sanki biraz azıcık uzaklaşmanız gerekiyor. Sizi aşağı çekiyorlar. Belki de onlardan böyle hafifçe ya da her toplandıklarında siz orada olmayın ya da her kapınızı çalışlarında açılmasın kapınız. Yani bu kapı, kapı dediğim mecazi de olabilir. Hani böyle kafa olarak da ee, biraz uzaklaştığınız zaman siz çok güzel ilerleyeceksiniz maşallah. Yurt dışına mı açılıyorsunuz? Yurt dışına açılma ihtimaliniz var sizin. Böyle bir fırsat çıkacak önünüze. Belki de ürettiğiniz bir şeyi yurt dışında bir pazar buluyorsunuz. O ürettiğiniz bir şeye yurt dışına açılıyorsunuz. Ee, pazarını bulmuş olabilirsiniz. Belki de böyle bir satış derken iki, üç derken böyle ilerleyebilirsiniz. Bu kuş böyle sizin parmağınıza konmuş. Güzel bir haber getiriyor size. Çok güzel bir müjde getiriyor. Bakın parmağınıza konmuş bu kuş. Siz bir yerdesiniz ama aklınız başka bir yerde. Başka bir yerde sizin aklınız. Siz böyle e, sanki burada o lay lay lom her şey güzel ama sizin aklınız başka bir yerde. Evet. Orada hallolur. <laughs> Bazen de öyle olmaz mı zaten?
Aslında iki kişisiniz, ikinizin de aklında bir şey var fakat birbirinizle paylaşamıyorsunuz. Belki de ikinizin aklında da aynı kişi var, ikinizin aklında da aynı mesele var, ikinizin aklında da aynı evlat vardır, aynı borç vardır, aynı bir, bir, bir yer vardır, aynı yerin böyle bir sıkıntısı vardır, bir şey vardır ama birbirinizle paylaşamıyorsunuz, birbirinizle konuşmuyorsunuz fakat ayrı ayrı bunun e, stresini yaşıyorsunuz. Şurada kendini feda eden, hani böyle nasıl kendini feda eden biliyor musunuz? Bir takım sorumlulukları tek başına üzerine almış birisi var. Fakat bunun üzerinde sorumluluk gittikçe artıyor. Mesela bir eve, ebeveynin bakımını tek başına üstlenmiştir ya da tek başına onun üstüne kalmıştır. Nasıl olsa yapıyor, nasıl olsa yakın, nasıl olsa orada diyerek e, bunun üzerine kalmıştır. E, o var diye başkaları da rahat ederler. Farkında olmadan yükü artıyor ama bunun üzerine bakın bu kendini feda eden kişinin başka ilgileneceği kişiler de çıkacak. E, o zaman da bu bir yorulacak. İşte şurada taşı taş üstüne konu, koyunca çok fazla yorulmayacaktır ama artık o da ona çok yük gelecek gibi, onun üzerine çok yük geliyor gibi. Onun için bu kişiyi biraz rahatlatmak lazım. Öyle bir şey işte. Siz bazı kararlar almak istiyorsunuz. Böyle tam karar aşamasındasınız. Mesela bir evlilik kararı alacaksınız. Tam böyle, aa oldu ya bu iş. Bu iş oldu diyorsunuz. Artık ben evet net karar verebilirim diyorsunuz. Sonra biraz daha ölçüp biçmek istiyorsunuz. Bazen sizden, bazen de karşı taraftan biraz daha zaman bekleniyor. Aslında bu evlilik olacak gibi görünüyor. Yani çok da güzel anlaşıyorsunuz, çok da yakınsınız. Fakat böyle hani tek taraflı değil, iki taraflı da böyle bir düşünme aşaması var, bir şey var. Ee, biraz zaman bekleniyor. Birilerine danışmakta da fayda var. Ama böyle siz hani şöyle şöyle mi şu mu diye konuşurken birileri de aman ne halin varsa görsenle mi uğraşacağım diyorsa böyle bir iki fikrine itiraz ettiğiniz zaman onlardan da uzak durun. Çünkü bu mesele ince mesele. İş konusunda bile olabilir ama daha çok evlilik gibi geldi bana. Sizi sabırla dinleyenlerle daha yapıcı kararlar verebilirsiniz. Evet, daha yapıcı kararlar verebilirsiniz. Gerçek dostunuzla, kardeşinizle, annenizle, babanızla ya da işte böyle çok yakın gördüğünüz gerçek dostunuzla bazı şeyleri paylaşmakta fayda var.
Aslında sizin kısmetiniz de çok bol. Çok güzel kısmetiniz var. Böyle yağmur gibi yağacak üzerinize. Sonra e, neyin üzerine çıkıyorsanız, efendim hangi kararın üzerine çıkıyorsanız çok güzel temiz aydınlığınız var. İleri ileri gideceksiniz maşallah. Bir gergin durumda olabilirsiniz şu aralar ama öyle çok da önemli değil. Belki iş yerinizi taşıyorsunuzdur. Sanki ev taşımak gibi değil de bu eşya iş yeri taşımak. Bir ofisi yer değiştiriyorsunuzdur. Belki de bir iş değiştiriyorsunuzdur. Belki de işte bilmem satın almadasınız da insan kaynaklarına geçiyorsunuz gibi böyle bir departman değiştiriyorsunuzdur. Bir şey yapıyorsunuz. Belki de böyle biraz daha bir kendinizi sakin hissedeceğiniz bir yere gideceksiniz ama bir taşınma var. Bu ufak gerginlikler olur mu olmaz mı sıkıntıları o. Yoksa ki bu eşya taşıma ev taşımak gibi değil. Sanki öyle bir şey. Masa sandalye gibi bir şey görünüyor. Para harcama konusunda cömertsiniz. Oo, hem de maşallah çok cömertsiniz. Fakat vallahi bir yerden böyle pat diye bir davetiye gelir. Efendim bunun takısıydı, yol parasıydı, işte kılığıydı, kıyafetiydi. Onun için biraz böyle dikkatli olmakta fayda var. Hani <laughs> harcamalarda biraz dikkatli olalım. Gerçek ihtiyaç için kullanıl, kullanalım paramızı bu aralar. Gerçekten buna ihtiyacım var mı? Bunu almaya ihtiyacım var mı? Evimde efendim mutfağıma bu kapı kacağı almaya ihtiyacım var mı? Daha öncesi beni kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Evet, biraz böyle dikkatli olmakta fayda var. Harcamalara dikkatli olalım. Gerçek ihtiyaç için kullanalım paramızı. Şöyle biraz sakinleşmiş, dinlenen bir erkek var. Efendim bu erkek şu uzanmış ve dinleniyor. Yani artık var ya içi rahatlamış. Belki çocuğunu okutmuş, belki çocuğunu evlendirmiş ya da böyle yapacağı bir işi halletmiş, e, bitirmiş, şöyle bir uzanmış. Evet, sakin sakin dinlenen bir erkek var. Allah'ım oh diyor, çok şükür diyor, çok şükür diyor. Bu, bu erkek gayet rahat ve mutlu bu aralar. Hani ununu elemiş de eleğini duvara asmış değil de, öyle değil de böyle bir şey yapmış, bitirmiş. Yani bir, sanki böyle bir görevi yerine getirmiş ya da böyle kendini mutlu edecek bir şey yapmış. Ondan sonra şimdi başka görevlere hazır ama biraz dinlensin bakalım. Ee, bir ördek. Ördek böyle. Yani ördek de bu erkeğin yanında. Demek ki bir dostla beraber olacak. Bir, bir, bir aileyle alakalı güzel bir şey yaşayacak bu erkek. Şöyle bir tabağımıza bir bakalım. Tabağımızda neler var? Şöyle bir bakalım. Sizin ödemelerinizde unuttuğunuz bir şey olabilir mi? Hani e, otomatik ödemede bile bazı aksilikler çıkmış olabilir.
Kontrolde fayda var. Hani sonradan başınız ağrıyacağına ödemelerinizi bir kontrol etmenizde oldu mu, olmadı mı, ödendi mi, ödenmedi mi bir kontrol etmekte fayda var. Ben yine dört kişi görüyorum. Dört kişi görüyorum, beşinci kişi biraz uzakta. Yani ya ruhen uzakta, duygusal olarak uzakta. Ben dört kişi görüyorum. Bu dört kişi de küçük kopukluklar var bu dört kişinin arasında da. Hani hep birliktelik, hep böyle aslında kan bağı var fakat kopukluklar var. Birisi de beşinci kişi de daha uzakta, daha kopmuş. Toparlanmak zor olacak belki ama toparlanacak. Bu, bu eğer bu bir aile ise toparlanacak görülüyor. Çünkü böyle üzerinde güzel çiçekler açmış bu ailenin üzerinde. Ağzınızdan çıkana dikkat edin, olur mu? Bu aralar daha önce söylediğiniz bir şeyin olduğunu, başınıza geldiğini göreceksiniz ve çok şaşıracaksınız. Hele ki bir şey kınarken, bir şeyleri kınarken Allah korusun, anarken dağ ardında, andıktan sonra hemen kapı arkasında derler ya, o lafı ben çok severim. Gerçekten neyi kınarsak başımıza geliyor. Neyi kınarsak, neyi kınadıysak başımıza geliyor. O yüzden söylediğiniz sözlere biraz dikkat edin. Alıngan birisi var. Bakın bu alıngan birisiyle bir arada olmak sizi biraz üzebilir, yorabilir. Bir alıngan birisi var. Bu alıngan birine ee, ya da siz çok alıngansınız bu aralar. İnsanların da her hali bir şey tutmaz. Aynı aynı olmaz her hali. Ee, bir alıngan olabilirsiniz. Böyle kendinizi bakın. Şöyle bakın. Şuradaki insanı görüyor musunuz? Bir kenara çekmiş kendisini. Sanki her şeyden ayırmış. Ee, öyle duruyor. Ee, kırılgan, naif. Aslında her zaman öyle değil. Fakat bu aralar onun biraz böyle ruh hali kırılgan. Onun için eğer bu siz değilseniz etrafınızdaki o kişiye biraz hoşgörülü olun. Sizseniz de biraz böyle kendinizi şöyle bir kenara çekin. Belki dinlenmekte, belki bir e, dua için bir kenara çekilmekte, belki kendinize göre meditasyon yapmakta fayda var. Ee, bir şey var böyle. Efendim sırtınıza alıp bir şey mi taşıyorsunuz? Bir yük mü taşıyorsunuz? Bir şey mi yapıyorsunuz? Ama güzel bir şey, istekli bir şey, gönüllü bir şey yapıyorsunuz siz. Gönüllü bir şey yapıyorsunuz. Birisine iyilik yapıyorsunuz ve bunu gönüllü yapıyorsunuz. Belki biraz yoruluyorsunuz fakat gönüllü, gönüllü bir şey yapıyorsunuz. Bir at başı var. Çok güzel bir at başı. Sizin bu ara bir muradınız olacak. Bir şey almak istiyorsanız, hani diyorum ya biraz böyle çok para harcamada cömertsiniz ama dikkatli olun diye. Fakat sizin kazancınız çok büyük. Çok güzel kazancınız var maşallah. Ee, Yine de harcayabildiğiniz kadar harcayın demiyorum tabii ki. Yine de öyle bir şey demeyeceğim. <laughs> Biraz dikkat etmekte fayda var çünkü önümüze çok daha böyle değişik fırsatlar çıkabilir. Hani böyle kötü gün için ayırdığımız, küçük kavanozumuzda biriktirdiğimiz paralarımız olsun. Mutlaka kötü gün için değil. Ay kötü gün için nasıl bir laftır o? Öyle değil. Belki bir tatil gerekebilir, belki böyle almamız gereken bir şey olabilir. Belki böyle kendimize çok beğendiğimiz bir şey olabilir. Kötü gün ne demek? Yok öyle bir şey. Mesela aldığınız pijamaları bir gün hastaneye düşersem diye böyle çekmecede tutmayın. Bir gün bir otele tatile gidersem diye tutun. Hani temiz bir pijamamız olsun isteriz ya bir kenarda. Temiz bir çamaşırımız olsun. Bir gün tatile gidersem hemen çantama koyacağım diye tutun onları. Hadi seviyorum sizleri. Daha güzel nasıl olabilir? Dilekleriniz kabul oluyor. Dualarınız kabul oluyor. Şimdilik bu kadar olsun. Çocuklarınız selamet bulsun. Dağılan aileler toplansın. Allah devlet adamlarımızın hayırlı işlerinde, hayırlı kararlarında fırsat versin devlet adamlarımıza. Bizim devletimize, milletimize kötü gelecek şeylere, çünkü onlar yönetenler de insan, kötü gelecek fikirler akıllarına gelmesin hiçbirinin. Sizleri seviyorum.